Arkadaşlar merhaba, 7 Ocak Pazar ABD <clears throat> Gulfstream'deyiz. 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanı ilk ayağı 20.39'da bir maiden koşuyla başlıyor. Maiden satış koşusu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 çimde bir koşu. Biraz zor bir koşu gibi gözüküyor. 25 binlik bir maiden satış koşusu, 32 bin dolar toplam ikramiyesi var. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan turist yavrusu Sweet Travels 6 numaralı ilk yer vermek istediğim isim. Sonra 7 numaralı My Great Illusion Luis Saez'le ki önceki startında bir ikinciliği var. Bir önceki startında üçüncülüğü var. 1670 tapeta'da bu ikincilikleri, üçüncülüğü. 5 numaralı Hey Hey Harry Paco Lopez'de son startında 1200 kumda bir ikinciliği var. 12 numaralı Magma Edgar Zayas'la Breten yavrusu ve 10 numaralı We Got This Hector Diaz Jr.'la bu koşuda öncelikli şans verdiğim isimler. Kariyerin ilk startında kötü bir sonuç almış olmasına rağmen startta biraz problem yaşayan Lestran sürpriz anlamında yazılabilir bu ayakta. 13 ve 15 koşudan çıkan isim olursa start alacak. 13 numaralı Praiseworthy Tyler Gaffalione ile 15 numaralı Sugar It's Ellie Emisael Jaramillo ile ilave edilebilir bu ayakta. İkinci koşu bir satış koşusu. 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 tapeta'da start alacak. Koşu 50 binlik bir satış koşusu, 39 bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 1 numaralı Güneş, Murat Sancal'ın antrenör ettiği bir Declaration of War yavrusu. Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim ilk isim. Daha sonra 6 numaralı Wise and Elegant Irad Ortiz Jr.'la nispeten üst grup koşulardan koşuya geliyor. 5 numaralı Boston Bullet Javier Castellano ile son startında bir ikinciliği var 1200 çimde. Ve 3 numaralı Admissible, o da 1200 çimdeki son startında ikinciliği var ve Jose Ortiz ile start alacak. Eğer bütçeniz müsaitse 2 numaralı Rotan Tyler Gaffalione ile yazılabilir. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Üçüncü koşu bir satış koşusu. 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu 6250'lik vasat seviyede bir satış koşusu. Bu koşuda da 3 numaralı Megan Making Money son 3 startında 1000 metre tapeta pistteki maiden koşuyu 57.22 ile son starttaki 1200 kumdaki 12.500'lük satış koşusunda yaklaşık 3 boy farkla 1.11.86 ile kazanıyor. Bu grupta Paco Lopez'le koşuyu kazanır diye düşünüyorum 3 numaralı Megan Making Money.
Dördüncü koşu altılı, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 22.09'da bir maiden koşuyla start alıyor. 1 metre çim pistte 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu üst grup 89 bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. 7 numaralı Bourbon Boss'la başlayacağız. Son startında 70 binlik maiden koşuda ikinciliği var. 1000 metre çim pistte Junior Alvarado ile start alıyor bugün. 6 numaralı Crush the Gate aynı koşuda 3. olan bir isim. Luis Saez ile start alıyor. Michael Maker antrenesindeki 6 numaralı Crash the Gate. 8 numaralı King Julian John Velazquez ile start alacak bir Kingman yavrusu. 2 numaralı Obama 8 Irad Ortiz Jr. ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Eğer bütçeniz müsaitse 1 numaralı Richard, 2 numaralı Omaha 8 gibi Omaha Beach yavruları ikisi de Paco Lopez'le start alacak bugün. 5. koşu bir satış koşusu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1300 kumda start alacak. Burada da 1 numaralı Buffalo ile 6 numaralı Boldness yeterli gibi gözüküyor. Koşu 12.500'lük bir satış koşusu. 1 numaralı Buffalo Paco Lopez'le start alıyor. Favori olduğu son startında bir ikinciliği var. 1200 kumda 9 Eylül'de kazandığı bir şartlı satış koşusu 1200 kumda ve daha sonra ikinci boyun farkıyla ikinci olduğu bir şartlı koşu 1300 kumda. Bir de 6 numaralı Boldness Jose Ortiz'le önceki startını 1400 kumda 1.23.74'te kazanıyor. Son startında bir ikinciliği var. 1 ve 6 yeterli gibi bir isim daha yazarsanız 3 numaralı Morgan Point Boldness'ın kazandığı koşuda baş farkıyla 3. oluyor. Önceki startında, son startında bir ikinciliği var 1400 kumda. 6. koşu bir maiden koşu 1600 çimde 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Bu da 89 binlik üst grup bir maiden koşu. 4 numaralı Before You Go Go 85 binlik maiden koşuda ikinci olan son startında çim pistteki ilk startı 1700 çimde ikinciliği var. Jose Ortiz'le start alıyor. Todd Pletcher antrenesindeki 4 numaralı Before You Go Go. 8 numaralı Colorful Lady Into Mischief yavrusu Irad Ortiz Jr. ve 11 numaralı Majestic Venezuela kariyerinin iki startında da 1670 tapeta'da yarım boy ve bir boydan az farklarla ikincilikleri var. Bugün meydandan çıkmaya en yakın isimler 4, 8 ve 11. 7. koşu opsiyonel satış koşusu 1100 tapeta'da 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu 35 bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. 39 bin dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Bragging Fury ile başlayacağız. Edgar Zayas'la start alacak olan Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 8 numaralı Pax Place Luis Saez'le start alıyor. Kariyerinin ilk startındaki maiden koşuyu 1000 metre kum pistte 1.01.34'te kazandıktan sonra 1100 metre tapeta pistte iki yarışında ve 1000 metre tapeta 1100 metre kum pistteki iki yarışında ve 1000 metre tapeta pistteki kariyerinin 3 startında da üçüncülükleri olan bir isim. 1 numaralı Rocket Dragon Cantaros yavrusu Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Son start maiden koşuyu 1200 kumda 1.11.21 ile yaklaşık 8 boy farkla favori olduğu koşuyu kazanan bir isim. 2 numaralı Vinsanity, o da 1100 tapetadaki son starttaki maiden satış koşusunu 5 boydan fazla bir farkla 1.04.23 ile kazanıyor 1100 tapeta'da. 6 numaralı El Chato Javier Castellano ile start alıyor. 1100 tapetadaki önceki startındaki maiden koşuyu yaklaşık 5 boy farkla 1.05.17 ile kazanan bir isim. Bütçeniz müsaitse 5 numaralı May He Mint the Place Paco Lopez ile yazılabilir bu ayakta ilave olarak. 8. koşu 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda bir koşu. 7 müsabıktan 7 taydan 5'i son startını kazanmış arkadaşlar bu koşuda. Ben burada tercihimi 1 numaralı Into Champagne'den yana kullandım. Şöyle ki koşu 100 bin dolarlık bir stakes koşu. Into Champagne, Into Mischief yavrusu kariyerinin ilk startında 120 binlik üst grup bir maiden koşuyu çok rahat kazanıyor. 1100 kumda 1.04.18 ile yaklaşık 7 boy farkla kazanan bir isim. Bugün bu koşuyu hata yapmazsa Julien Leparoux'sa kazanır diye düşünüyorum. Geldik son koşuya. Bir maiden koşuyla kapatıyoruz programı. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Koşu o da 89 bindeki üst grup bir maiden koşu. 10 numarayla başlayacağız. 10 numaralı Kalispera. İrlanda ve Fransa'da start almış bir isim. 5 startı. Amerika'daki ilk startı bugün. Üst grup koşularda start almış. Burada gördüğünüz gibi grup 2 koşuda üçüncülüğü var 19 Ağustos'ta geçen sene. Daha sonra bir grup 3 koşuda yine üçüncülüğü var. Son startında da bir grup 3 koşuda boyun farkıyla ikinciliği var. Longchamp Hipodromu'nda Fransa'da 7 Eylül'deki 1600 metre çim pistteki son startı. 9 numaralı Positive Carry, Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir Chad Brown antrenesindeki bir isim. Önceki startındaki 136 binlik üst grup bir maiden koşuda 1700 çimde ikinciliği var. 6 numaralı Pendulum Tyler Gaffalione ile start alacak. O da önceki startında 100 binlik üst grup bir maiden koşuda 1600 çimde ikinciliği var. 5 numaralı Shore War Luis Saez ile, o da üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve 8 numaralı Tape Runner Audible yavrusu David Egan'la kariyerin ilk startında boyun farkıyla bir ikinciliği var 1670 tapeta'da.
Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xbracing.com web sitesinden hemen hemen ihtiyaç duyduğunuz her türlü bilgiye erişebilirsiniz. Az önce size bilgilerini aktarmaya çalıştığım PDF bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş yarışlarının videolarını seyredebilirsiniz ve varsa galoplara erişebilirsiniz. Bir de saat 18.30 civarı her gün akşamleyin çıkan atlar belli olduktan sonra biraz sonra size gösterecek olduğum altılı ganyan şablonunu güncellemeye çalışıyorum. Girip bir bakmanızda fayda var. E-mail vesaire abonelik gerektirmeyen bir web sitesi. Girip serbestçe kullanabilirsiniz. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu bir maiden satış koşusu 20.39'da birinci altılı ganyan ilk ayağı 6 numaralı Sweet Travels, 7 numaralı My Great Illusion, 5 numaralı Hey Hey Harry, 12 numaralı Magma, 10 numaralı We Got This ve 1 numaralı Last Run. 13 ve 15 koşudan çıkan isim olursa bu isimlere de dikkat. 13 numaralı Price Worthy ve 15 numaralı Sugar It's Ellie. İkinci koşu 1 numaralı Güneş. Murat Sancal'ın antrenör ettiği bir isim. 6 numaralı Wise and Elegant, 5 numaralı Boston Bullet, 3 numaralı Admissible ve 2 numaralı Rotown. Üçüncü koşuda 3 numaralı Megan Making Money tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 22.09'da start alacak. 7 numaralı Bourbon Boss, 6 numaralı Crush the Gate, 8 numaralı King Julian, 2 numaralı Omaha 8 ve 1 numaralı Soul Richard. Beşinci koşu 1 numaralı Buffalo ve 6 numaralı Boldness öne çıkan isimler. Bir isim daha yazarsanız 3 numaralı Morgan Point. Altıncı koşu 4 numaralı Before You Go Go, 8 numaralı Colorful Lady, 11 numaralı Majestic Venezuela. Yedinci koşu 7 numaralı Raging Free, 8 numaralı Peck Place, 1 numaralı Rocket Dragon, 2 numaralı Vinsanity, 6 numaralı El Chato ve 5 numaralı May He Mint Place. 8. koşu 1 numaralı Into Champagne son startını rahat kazanan bir isim. Daha doğrusu kariyerinin ilk startını tek olur gibi gözüküyor. Bu koşuda aynı performans gösterirse son koşuda 10 numaralı Kalispera, 9 numaralı Positive Carry, 6 numaralı Pendulum, 5 numaralı Shore War ve 8 numaralı Tape Runner önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.